Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Suriye'de işler iyice kızışıyor. Bu Heyet Tahrir-i Şam örgütü öncülüğündeki silahlı muhalif güçler deniyor artık bunlara. Yani El-Kaide çizgisinde bir şey, fakat orada da bir takım değişiklikler var. Yani ne derler, ılımlı El-Kaide mi diyeceğiz, ne diyeceğiz artık, değişik gelişmeler var. Hama şehrinde almak üzereler. Hatta güneyinde bir tek yeri açık bırakmışlar ki rejim güçleri ve sivil halk oradan kaçabilsin diye. Yani şehri ele geçirmek üzereler. Herhalde bir takım kapalı kapılar ardında müzakerelerle sivil kayıpların olabildiğince az olmasına çalışacaklar. Orada da değişiklik var demiştim. Muhammed Gulani ya da Culani, bunun lideri, bu örgütün lideri birdenbire böyle bir ılımlı açıklamalar yapmaya başladı. İşte biz kimseyi öldürmeyeceğiz, sivillere dokunmayacağız, onu yapmayacağız, bunu yapmayacağız diye. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Çünkü hakikaten daha önce El-Kaide'nin, IŞİD'in, ki bu da aynı çizgide, Selefi dedikleri çizgide son derece katı ve acımasız bir örgüt. Hatta Türkiye'de resmen Birleşmiş Milletler terör örgütü saydıktan sonra o Birleşmiş Milletler listesini kabul etmişti. Ha, bu arada ilginç bir gelişme de var. Yani bir anekdot anlatayım. CNN Türk'te Ahmet Hakan Coşkun işte anlatıyor şeyleri. Ne oluyor, ne bitiyor Suriye'de, o tartışılıyor konuklarıyla. Birden yayını kesti. Rejiye, yani bizler yayındayken bir yandan reji dediğimiz yönetim masasının komutlarını duyarız. Yani kulaklıklarımız vardır filan. Demek ki o kadar çok uyardılar ki o da bıktı. Ya tamam terörist anladık işte, biz de terörist dedik diye. Demek ki bir yerlerden mesaj geldi ki HTŞ'ye terörist deyin. HTŞ ile Türkiye arasında o mesafeyi korumak için tabii CNN Türk, Hürriyet bunlar önem taşıyan sistem açısından, şu anda medya sistemi açısından önem taşıyan yerler. Aman HTŞ'ye terörist demeye devam edelim gibi bir şey var anlaşılan. Türkiye kendi işini yapıyor bu arada, yani kendi işi PKK, PKK'nın Suriye'deki uzantıları. Şimdi rejim Halep'ten çekilirken, rejim güçleri, Esad güçleri Halep'ten çekilirken bazı yerleri, kritik noktaları YPG'ye bırakmışlardı. Ya da işte Suriye Demokratik Güçleri diye bir paravan isim altında topladılar ya, yani bel kemiğini PKK'nın Suriye'deki kolu PYD, YPG oluşturuyor. Oraya bırakmıştı. Bunun üzerine Türkiye'de bir başka harekatı desteklemişti. Özgür Suriye Ordusu ya da şimdiki adıyla Suriye Milli Ordusu hareketini, harekatını adında, Özgürlük Şafağı adında. Şimdi onlar birkaç gün içinde Tel Rıfat şehrini ele geçirdiler. Tel Rıfat şehrindeki YPG varlığı öteden beri Türkiye'yi çok rahatsız ediyordu. Onu ele geçirdiler. Şimdi Münbiç'e doğru ilerliyorlar. Eğer Münbiç'i de alırsa Özgür Suriye Ordusu, O zaman Türkiye Fırat'ın batısında en azından rahatlamış olacak. Yani PKK alan genişletmek isterken bu kaostan yararlanarak, kargaşadan yararlanarak aslında Türkiye'nin desteklediği güçler alan genişletmiş oldu. Bu arada İçişleri Bakanlığı'nın bir açıklaması var. İşte Türkiye'de bulunan şu anda sayılar artık 3 milyona düştüğü söyleniyor. Suriyelilerin 1 milyondan fazlası sadece Halep'ten geliyor. Yani bunlar şimdi geri dönmek istiyorlar diye Tel Rifat'a da geri dönmek isteyenler var. Çünkü Türkiye'ye gelen Suriyeli mültecilerin büyük kısmı sınır, yani Suriye'nin kuzey sınırındaki, Türkiye sınırındaki illerden, ilçelerden, köylerden gelmişlerdi. Şimdi onlar geri dönecek mi, dönmeyecek mi, nasıl olacak? Hatta İçişleri Bakanı'nın Ali Yerlikaya'nın ya da bakanlığın açıklaması diyelim. İşte onlar hemen dönmek istiyor, biz biraz daha bekleyin, durum sakinleşsin diyoruz filan diye bilgiler de var. Şimdi Suriye'ye, doğal olarak Suriye'ye bakıyoruz ne oluyor diye. Bütün dünya bakıyor fakat İsrail Gazze'de o yani Filistinleri yok etme harekatı diyeceğiz artık. Filistinleri yok etme harekatına devam ediyor. Yani her gün yeni ölüm haberleri geliyor, yeni çocuk ölüm haberleri geliyor, yeni sivil ölüm haberleri geliyor. Durum hakikaten gergin. Bu arada İsrail ile Türkiye arasında da bir hani psikolojik propaganda savaşı, psikolojik savaş diyeceğimiz bir şey devam ediyor. Yani gizliden gizliye değil, başka şekillerde kendini göstererek devam ediyor. Örnek işte ne bileyim MİT operasyon yapıyor. Şu kadar şeyi topladım diyor, yakaladım diyor. Mossad ajanı ya da Mossad ajanlarına çalışan, yardım eden kişileri yakaladım diye açıklama yapıyor. Efendim söyleyeyim, bir bakıyorsunuz ertesi gün işte Hamas Katar'dan Türkiye'ye taşındı haberleri çıkıyor. Ya Hamas yalanlıyor, Katar yalanlıyor. Hayır işte o haberler tekrar çıkıyor. Ondan sonra ne bileyim işte Cumhurbaşkanı diyor ki Suriye ve Irak sınırlarında biz güvenlik kuşağı oluşturacağız. PKK'yı bunun altına ittireceğiz diyor. Amerikan desteği var zaten orada. Bir bakıyorsunuz işte Netanyahu'nun oğlu ya da işte Savunma Bakanı diyor ki Kürtlerle biz kardeşiz, işte PKK'ya destek mahiyetinde bir açıklama yapıyor. Böyle yani karşılıklı bir şey var. Şimdi bunun son <laughs> örneğini dün görmeye başladık. Dün İsrail'in Kanal 13 televizyonu bir yayın yaptı. Dedi ki Türk Hava Yolları biliyorsunuz şeyleri kesmişti. İsrail'e uçuşları kesmişti. Türk Hava Yolları 2025 yazında tekrar eski uçuşlarının hakkını almak için başvurdu.
Şimdi bu enteresan bir şey çünkü bir yandan biliyorsunuz İsrail'le ticaret kesildi mi kesilmedi mi filan bunun tartışması var. Yani resmi olarak zaten kesilmiş durumda. Ama işte özellikle de bu yani Gazze hassasiyeti toplumda yüksek ve bu kesimlerden şöyle eleştiriler geliyor. Diyorlar ki ya hani İsrail'le ticaret kesildi diyoruz 9,5 milyar dolar. Aynı ölçüde bir bakıyoruz Filistin'de artmış. Ya Filistin'in mal alacak hali mi var? Mesela bunlar arasında 11 milyon dolarlık kozmetik malzeme var. Herhalde şu anda Filistinlilerin yani kozmetik malzeme Türkiye'den dış alımı yapacak hali yok filan. Yani bunu Filistinlilereymiş gibi satışı gösteriyorlar diye İsrail'e aslında ticaret devam ediyor iddiası ortaya atılıyor. İYİ Parti milletvekili Turan Çömez hatta zaman zaman işte bazı gemileri takip ediyor. Şurada sinyal kesilmiş, sonra bir baktık Hayfa limanında çıkmış filan diye iddialar da ortaya atılıyor. Bu iddialar hatta geçenlerde <clears throat> bir toplantıda Cumhurbaşkanı konuşurken işte çıkıp bazı kişiler protesto mahiyetinde sorular sordular. Hani İsrail'le neden ticaret hala oluyor mu, niye kesilmiyor filan diye. Ya tutuklandı bunlar. Yani bu da şeyin ne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sistemin de bu konuda ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Yani İsrail'le bizim bir şeyimiz yok diye. Şimdi geçenlerde biliyorsunuz bir haber çıktı. Gerçekti bu. Doğrulandı sonra da. 16 Kasım'da İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog Azerbaycan'da yapılan işte iklim zirvesi. Ona katılmak için Türk hava sahasından geçmek istedi. Ondan sonra çünkü zaten Suriye ve Irak hava sahaları, hani İran hava sahası filan oralardan geçmesi lazım. Söz konusu değil, güvenlik nedenleri filan olmadı. Çünkü Türk Hava Yolları değil sadece mesele burada, Türk hava sahasını da kapatılmıştı. Türk hava sahası da kapatılmıştı. Hatta sonra yapılan açıklamada İsrail Herzog'a Türk hava sahasını Azerbaycan'a gitmek için kullanma izni verilmemesinin doğrudan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın talimatı olduğu söylenmişti. Yani bir yandan Gazze'de bunlar olurken, işte Lübnan işgal edilirken bir yandan böyle hiçbir şey yokmuş gibi geçip gidemez diye. Türk Hava Yolları ise geçtiğimiz sene bir açıklama yapmıştı. Bu şeyde Türk Hava Yolları'nın Tel Aviv uçuşlarının, İsrail uçuşlarının 2025 Mart sonuna kadar durdurulduğu açıklanmıştı. Şimdi neden böyle bir açıklama, neden böyle bir tarih veriliyor? Şimdi ona biraz araştırıp bakınca şey çıkıyor karşımıza. Yani bu Slot dedikleri, hani siz de bu kavramla uçağa binenler karşılaşmıştır. İşte rötar fazla olunca hemen diyorlar ki işte o slotu kaçırdık. Ondan sonra işte bir başka slotu yakalayacağız falan. İniş kalkış özetle havaalanlarıyla, havalimanlarıyla havayolu şirketlerinin iniş kalkış saatlerinin koordine edildiği bir yılda iki defa yapılan bir konferans varmış. Ben de yeni bu vesileyle öğreniyorum. O orada 2025'e dair işte Türkiye tekrardan bu izin için başvurdu. İsrail televizyonunun iddiası Kanal 13'ün. Bunun üzerine ben de Türk Hava Yolları'nın hem yönetim kurulu üyesi hem de basın sözcüsü Yahya Üstün, onu aradım, yani mesajlaştık. Yani nedir bu durum diye, böyle bir şey söz konusu değil dedi. Böyle bir başvuru yok dedi. <clears throat> Şimdi o başvuru daha şeyde sadece Türkiye değil bu durumda. Yani onu söyleyeyim. Bu durumda sadece Türk Hava Yolları yok. Çünkü bizde bazı kesimler şöyle, yani sanki sadece İsrail'i herkes böyle kucaklıyor ama sadece Türkiye böyle kafayı taktı, ondan İsrail'le uğraşıyor filan diye. Ya bir baktım, yani bu haberi araştırınca listelere baktım. Yani şu anda dünyanın belli başlı bütün şirketleri, havayolu şirketleri, sayacağım şimdi hepsini, yani bulduklarımı. Daha önce İsrail'e zaten hiç uçuş yapmayan hava yolları var. Onlar ayrı. Uçuş yapıp da uçuşu kesenler ve şu ana şimdi yani ya 2025 Ocak ya Türk Hava Yolları gibi 2025 Mart'a kadar uçuşlarını durdurduklarını açıklayan pek çok şirket var. Dünyanın önemli hava yolları şirketleri var. Örneğin işte American Airlines, Amerika'nın Delta Hava Yolları. Yani bunlar hani bir de Amerikan şirketleri. Sonra İngiliz Hava Yolları, Fransız Hava Yolları, Alman Hava Yolları, Lufthansa. Gidiyoruz Hint Hava Yolları, Hindistan Hava Yolları. Özel şirketler var mesela Cathay Pacific, ondan sonra Ryan Hava Yolları filan, pek çok şirketin şeyi kestiğini görüyoruz. İsrail'le Tel Aviv'in Ben Gurion havaalanına uçuşları kestiğini görüyoruz. Ha şimdi bunların da verdiği süre dolacak. İşte Ocak, Şubat, Mart. Ama şu anda Ben Gurion havaalanı zaten son derece güvensiz bir yer. En çok El Al, İsrail Hava Yolları El Al, o uçuşları var. Şimdi Türk Hava Yolları aslında İsrail uçuşlarından çok ciddi bir kazancı vardı. Türk Hava Yolları kestiği noktada İsrail'e uçuş yapan dünyada dördüncü büyük, en çok uçuş yapan dördüncü hava yolu şeyindeydi. Ortalama olarak günde 10 uçuş vardı. 10 uçuş vardı. Bunun başlıca nedeni de İstanbul Havalimanı'nın 340 noktaya bağlantısının olması. O nokta, o aşamada 340 dünyanın yerine bağlantılı olması. Dolayısıyla hem işte Kuzey Amerika'daki, Batı Avrupa'daki, Avustralya'daki İsrail yolcularının çoğunluğu Yahudi, İsrail yolcularının en çok tercih ettiği hava yollarından biriydi. Şimdi o kesildi. Size şimdi sözünü ettiğim işte Amerikan hava yollarından İngiliz, Fransız, Alman, ondan sonra Hint, bunlar dünyanın büyük şirketleri. Bu hava yolları da İsrail'e şu anda uçuş yapmıyorlar. Hani bunu şey için de söylüyorum. Efendim sadece dünyanın şeyi biz miyiz işte? Herkes işini görüyor, bir biz mi? Ya böyle bir durumun olmadığını da bu haberin araştırmasıyla gördüm. Ha şimdi diyebilirsiniz ki ya bunu her zaman yapıyorlar işte. Bizim ilgimiz yok diyorlar, yapmadık diyorlar, sonra yaptıkları ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bizim görevimiz gazetecilik. Böyle bir durum ortaya çıktığında onu da haber yaparız. Deriz ki ya bize böyle demişlerdi. Biz de size duyurmuştuk başvuru yok diye. Aa bak başvuru varmış. O zaman deriz. Yani şimdi görev bunu vermektir. Gazetecilik görevi bunu söylemektir. Ama bu Türk Hava Yolları üzerinden sanki bu hani İsrail'le bu hani dedim ya psikolojik propaganda savaşı filan, onun son örneğini bu Türk Hava Yolları şeyinde gördük gibi. Yani bakalım ileride neler çıkacak, onları da sizlerle paylaşırız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.